Ne oluyor?
Adam uyuyor.
Wake up.
Uyan dayı. Uyan dayı.
Dur kime?
Açıyorum. Ananı sikeyim.
Ne oluyor oğlum?
İsim nedir?
İsmail.
İsmail. Koyumda tur at. Selam. Ne oluyor lan?
Oo Seha.
Oha, ayin var.
Aga,
Kardeşim yayındayız galiba. Twitch yayındayız şu anda. Seha Twitch'ten.
Yok lan, Discord o.
Yok, Discord.
Hollanda'da mısın?
Neyse. Ne bileyim ya, yayıncı gibisin. Arkada RTX falan böyle şeyler var. Neyse kardeşim.
Siz Herhalde.
Nasıl gidiyor? Hayır tabii ki de.
Arkadaki abi çok azgın çünkü.
Arkadaki abi o sürekli öyle ya. Onun yapacak bir şey yok.
Bir sırt göster bakayım bir.
Sırt göstersene kardeşim. Bir sırt göster, bir bek ver.
Sırt göstersene bir.
Adam çok iyi anlıyormuş vücuttan bak. Vücuttan çok iyi anlayan bir kardeşimizmiş.
Hadi lütfen bak göster. Bak.
Asla yalan söylemeyin.
Dimdik şu an dimdik.
Dimdikmiş oğlum. Dimdik.
Saçma. Hayır.
Oğlum Far Cry
Ne oluyor?
Ne oluyor?
İyi ki kaydetmişiz.
Selamünaleyküm dayı, afiyet olsun. Bal şeker. Ananı sikeyim dayı.
Sercan kesin hapse girecek abi.
İsim nedir?
Püh.
Deme deme işte öyle yapma. Tükürme. Falan. Adam ölmüş. Adam ölmüş.
Tavuk var.
Selamünaleyküm.
Cellat lan cellat.
Selam reis.
Cellat.
Bu arada.
Ve sen cellat baba mısın?
Abi niye bana herkes cellat diyor? Vallahi bak alınıyorum anasını sikim ha.
Harbi mi lan? Yazık ulan. Oha!
Oha!
<laughs>
Ne kadar ayıp.
Mutlu yılbaşıları. Bu benim. Mutlu yılbaşıları.
Sana da.
Benim için bir meme şov yapsana. Mutlu yılbaşıları.
Sana bir şey göstermem lazım.
Göster bakayım. Fark etmez. Fark etmez.
Fener'e dur.
Aga sen bensin bu arada.
Aa, ikisini buldum.
Oğlum aynı lan. Kral.
Yayıncı mısın kanka?
Yok sen?
Ben değilim yok.
Yok yayıncı ne alaka ya orospu çocuğuna.
Gel.
Çok iyi çok iyi. Kuzeni de göster. O da çıksın.
Hayır.
Kuzenim sevgilim olduğu için gösteremem.
Ne?
Ne?
Alabama.
Abi.
Efendim?
Alabama. Alabama diyorum.
Baldız baldan tatlıdır.
Tatlıymış maşallah. Yalnız arkadaki pencereden kız gözüküyor.
Şaka lan amına, nasıl ya amına koyayım.
Efendim?
Çok güzel diyorum sesiniz maşallah.
Anne sen köfte yap. Babam kola alsın aç.
Ya.
Herkese mutlu yılbaşıları.